Merhaba sevgili arkadaşlar. Lütfen bu dinlemekte olduğunuz hikayelerin ibretlik ve ders niteliğinde olduğunu unutmayın. Ayrıca bu tarz hikayelerin devamı için bir kelime dahi olsa yorum yaparak, abone olarak, beğenerek destekleyebilirsiniz. İyi dinlemeler. Bizim köyden İstanbul'a iki kardeş aile gelmiştik. Yani bizim ve amcamın ailesi. Bu kadar büyük ve güzel bir şehire taşındığımız için hepimiz çok heyecanlı ve mutluyduk. Ama iki sene sonra babam bir kaza geçirip yatağa bağımlı kalınca çalışıp bize bakmakta anneme kalmıştı. Bizlerin küçük olmamız ve okula gidiyor olmamızdan dolayı annem zorlanıyordu tek başına çalışmakta. Ama bizler de zorunlu eğitimden sonra okulu bırakıp işe başlayınca annem biraz rahatlamış ve özgürleşmişti. İşten eve geç geliyor, tatil günlerinde süslenip püslenip dışarı çıkıyor, babamla hiç ilgilenmiyordu. Babamın yemeğini ben ve diğer kız kardeşim yapıyorduk. Banyosunu da erkek kardeşim hallediyordu. Hiç beklemediği bir anda gencecik yaşında sapasağlam babam bakıma muhtaç bir şekilde yaşamak zorunda kalmıştı. Bu herkesin başına gelebilirdi. Ne de olsa düşmez kalkmaz bir Allah. Bu arada amcamlarla aynı apartmanda altlı üstü yaşıyorduk. Amcam da çalışıyor, yengem ise ev hanımıydı. Annem ve yengemin arasında büyük fark vardı. Yengem köyden geldiği gibi kalmış, annem ise köyünü, babamı, bizi unutmuş, çok farklı havalara girmişti. Bir gece tuvalete gitmek için uyandığımda annemin gizlice evden çıktığını fark ettim. O ise benim onu gördüğümü görmedi. O çıktıktan sonra pencereden baktığımda tanımadığım bir adamın arabasına binip gitti. Biz küçük ve köylü bir aileydik ama şimdi ne hale gelmiştik. Babam hiç kalkmadan ot gibi koltukta yaşıyor, annem onu görmezden geliyor, bizimle bile ilgilenmeden kendi hayatını yaşıyordu. Hasta olsak, bir derdimiz olsa başımızda bir büyük yoktu. Bir tek ara sıra her şeyi sessizce izlemek zorunda kalan hayırsız amcamın gölgesinde yaşayan yengemiz halimizi soruyordu. Evet, amcam da aynı annem gibi hayırsız çıkmış, kendi hayatını yaşıyor, o da bizi görmezden geliyor, koskoca şehirde yapayalnız kalmıştık. Diğer kardeşlerim de her şeyin farkındaydı. Onlara birkaç kere babamızı da alalım köyümüze dönelim dediğimi hatırlıyorum.
Neyse, bir gün işten eve dönerken apartmanın önünde amcamla annemi konuşurken gördüm. Ne konuştuklarını duyamıyordum ama sanki tartışır gibi bir halleri vardı. Eve geldiğimizde anneme neler olduğunu sorduğumda sana ne diyerek beni terslemiş, hiçbir şey söylememişti. Hayatımız böyle anlamsız bir şekilde ilerlerken annem biz uyuduktan sonra dışarı çıkmanın yerine görüştüğü adamı bu sefer de eve almış, babamla uyuması gereken odada o adamla birkaç saat geçirmiş, sonra da onu göndermişti. Annemin iyice azıttığını ve artık konuşmanın vaktinin geldiğini düşünüyordum. Ama bunu yapmak zor olacaktı. Beni dinlemeyeceğini, ciddiye bile almayacağını biliyordum. O yüzden birkaç günümü cesaretimi toplamayla geçirdim. Ama maalesef buna fırsat kalmadı. Çünkü uykular haram olmuş, aylardır uyumuyor, gecelerimi yarı uyanık geçiriyordum. Yine bu gecelerden birinde bazı sesler tamamen uyanmama sebep olmuştu. Annemin eve o adamı getirdiğini sanmıştım. Fakat bu sefer annem amcamlaydı. Ama durum yine sandığım gibi değil. Amcam anneme elin adamlarına veriyorsun, bana da vereceksin gibi sözlerle anneme hakaret ediyordu. Yani işler iyice sarpa sarmış, benim kontrol edemeyeceğim kadar büyük bir yük olmuştu. Bu amcamın gelmeleri, annemi odasına kapatıp zorla sahip olmaları her gece devam ediyor, benim ise babam ve kardeşlerim duyacak diye ödüm kopuyordu. Amcam ve annem yetişkin insanlar, onlar düşünmezken niye korkan, bir şeyleri toparlamaya çalışan kişi ben oluyordum. Oysa ki ben küçüktüm ve neden böyle bir yükün altındaydım? Annem bizi düşünmüyor, kendi hayatını yaşıyordu ama amcamla ilişkisi zorakiydi. Amcam her gelişinde annemin istemiyorum yapma diye reddetmeleri zoruma gitmeye başlamıştı. Artık ben de dayanamıyordum ve o yüzden bir gece amcamı durdurmak için annemin odasına daldım. Yeter, utanmıyor musun? Sen nasıl bir amcasın diyerek kolundan tutup annemin üstünden alıp yere fırlattım. Sonra amcamın kör kütük sarhoş olduğunu fark ettim. Amcam beni türlü küfür ve hakaretlerle odadan dışarı çıkarmaya çalıştı. Ama annemle ikimiz biz onu dışarı çıkardık. Fırsat bu fırsat, bu olay annemle bizi yakınlaştırdı diye düşünüp onunla konuşmak istedim. Ağlayarak anne lütfen gidelim buradan, köyümüze dönelim dedim. Ama o delirdin mi sen, çık git odamdan, git uyu hadi dedi ve beni çekiştirerek odadan dışarı attı.
O an daha iyi anlamıştım. Annemi kökten ve çoktan kaybetmiştim. Bu kadın artık bizim annemiz değildi. Amcam birkaç gün gelmedi ama utanmaz arlanmaz bir gece yine geldi ve anneme yine zorla sahip olup çekip gitti. Elimden bir şey gelmediği için artık babamın yüzüne bakamaz bir haldeydim. Acaba biliyor muydu, farkında mıydı bütün olanların? Beterin beteri varmış. Ben ne kadar çok fazla çıkmazda olduğumuzu düşünürken annem bizi bırakıp kaçıp gitmiş, amcam annemi bulamayınca bir gece gelip zorla bu sefer de bana sahip olmuştu. O gece hayatıma son vermek istemiştim. Bunun bir daha olmasına izin veremezdim. Sabaha kadar ağlayarak tek kelime etmeden kusmuştum. O kadar çok kötüydüm ki babam uyanmış, kardeşlerim uyanmış, hepsi bana neler olduğunu merak eden gözlerle bakıyordu. Günlerce düşündükten sonra yapılacak tek şey vardı. Bunu babam için, kardeşlerim için yapmalıydım. Onlar için güçlü olmalıydım. Burada kalırsak ve başıma gelen bu şeyi bir daha yaşarsam bu sefer kesin ölürdüm. Yarım kalmış ailemi sahipsiz bırakamazdım. Onlar için yaşamam gerekiyordu. Büyük umutlarla geldiğimiz bu koca şehirden nasibimizi almış ve sonra da köye geri dönmüştük. Bizden birkaç ay sonra da yengem ve çocuklar gelmişti. Annem ve amcamı ise hayallerimiz gibi, umutlarımız gibi ardımızda bırakmıştık. Onların yokluğu insanların dedikodu yapmasına, türlü hikayeler uydurmalarına sebep olmuştu. Ama umurumda değildi. Başımıza gelenlerden sonra insanları fazla takmamayı, ne diyeceklerini umursamamayı öğrenmiştim. Özellikle de benim başıma gelen şeyden sonra daha ne olsun ki? Ben daha insanları niye önemseyeyim ki? Daha başıma ne gelebilirdi ki? Bu ölümle eşdeğer vahim olaydan sonra o gece ölmedim ama o gecenin sabahında içimde kimse sağ kalmadı. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Umarım hikaye biraz da olsa geleceğe dair size ipuçları vermiştir ve bundan sonraki adımlarınızı atarken bir nebze olsa da yardımcı olur. Kapılarınız ve telefonlarınız hayırlı haberler için çalsın. Hoşça kalın.